Vesayre'nin değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimate oynuyoruz. Yani Otobüs Simulator Ultimate oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ben bu oyuna yeni başladım. Tabii iki sefer yaptım. Görüyorsunuz otobüs artık kahverengi olmuş bir şekilde. İlk hemen arkadaşlar şimdi işimize başlayalım. Arkadaşlar yoruma da otobüsü nasıl yıkayacağız onu da yazarsanız. Ben en son oynadığımda böyle değildi çünkü oyun. Otobüs kirlenmiyordu. Şimdi otobüs kirlenmeye başlamışlar. Ondan dolayı siz de yoruma yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, Kocaeli Tekirdağ'a gideceğiz. Yani Tekirdağ'dan Kocaeli'ye gideceğiz. Bilet fiyatımızı şöyle 33 lira yapalım. Şöyle de şuradan su verelim, simit verelim, çay verelim. Onayla dedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haritayı görüyorsunuz, Türkiye haritası. Daha yeni başladığım için sadece iki yer açık. Onayla diyelim ve başlayalım. Şimdi ben oyna diyeceğim ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunda bildiğiniz taktikler olsa yoruma yazın. Oyunda veya başka oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları da yazın. Veya nasıl desem, Ultimate'in serisi gelsin mi, gelmesin mi? Onu da yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şeye baktım. İsmini unuttum onu ya. Bunun tır versiyonu olana baktım. Onda para kazanması biraz zor, bir de çok uzun sürüyor. Onun videosunu çekmek zor, çok zor olur diye. Ondan dolayı bunu videosunu çekmeye karar verdim. Evet arkadaşlar, otobüsümüzün ben iç kamerasından kullanmayı seviyorum. Şöyle açalım. Arkadaşlar normalde müzik ben kendim oynarken açıyorum ama şu an telif gelir mi gelmez mi bilmediğimden dolayı açmayacağım. Şöyle yanaşalım yerimize doğru.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Arkadaşlar otobüsü görüyorsunuz, o kadar kirlenmiş ki artık. Kirden olacağı kalmamış otobüsün. Onayla diyelim.
Rota oluşturuldu.
Hemen geri vitesi takalım şöyle.
Arkadaşlar oyun hakkında bildiğiniz taktikler varsa onları da yazarsanız sevinirim. Allah, geri viteste kaldı araba. Kapılarımızı kapatalım. Arkadaşlar ben bundan bir iki yıl önce kadar oynuyordum bu oyunu.
Rota
O zamanlar oyun bu kadar gelişmemişti. Bütün her yer aynıydı. Allah. Çarptık, fren yapmayı unuttuk. O zaman her yer aynıydı arkadaşlar. Çok hiç zevkli olmuyordu oyun. Ondan dolayı bir bakayım dedim. Baktım gayet güzel oyun. Hemen efendim diyorum. Arkadaşlar bunu yapmanız lazım. Çünkü bunları yapmazsanız. Hava çok sıcak dedim. Evet, şöyle açalım. Evet, bunları yapmazsanız dediklerini sonra size küsüyorlar. Yani küsüyorlar dediğim şuradaki mutluluk azalıyor soldaki. Evet, ben hız sabitleyici açıyorum. Hız sabitleyiciyi gaz olarak kullanıyorum. 120 yaptık. Evet. %98 mutluluğumuz var. Gayet güzel. Arkadaşlar otobüsü nerede yıkıyoruz onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü ben otobüsün tam olarak nerede yıkandığını bilmiyorum. Yeni başladım oyuna. Çok pahalı diyorlar biletlere. Arkadaşlar pahalı olmayınca da kazanamıyoruz yani. Mecbur pahalı olacak. Şöyle hızımızı çok düşürmeden yaparsak güzel olur. Şöyle aynamıza da bakalım, soldaki aynamıza. Kimse yok. Geçelim sağ tarafa doğru. Arkadaşlar keşke kafamızı yol bir tuş olsa yolcuları da görebilsek. Daha güzel olur. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Evet be. İnternetimiz yok. Daha bağlatamadık. Fakiriz. Şöyle kontrol oluyor. Hızlı gidince kontrolü de sağlaması zor oluyor arkadaşlar, özellikle virajlarda. Ama hızlı gitmeyince de bir el çok uzun sürdüğünden dolayı mecburen hızlı gidiyorum. Evet arkadaşlar, ben bu arabayı biliyorsunuz oyun başında veriyor.
Amacım bundan sonra çok lüks olmamak için bir araba almayı düşünüyorum. Bu el bitince size o arabayı da gösteririm unutmazsam. Şöyle sinyalimizi verelim. Dönelim şöyle. Evet. Şimdi tekrar sinyalimizi verelim şöyle. Evet, ben oyunları gerçekçi oynamayı seviyorum. Çünkü gerçekçi oynayınca bana daha nasıl desem daha eğlenceli oluyor. Şöyle sinyalimizi verelim. Tekrardan verelim sinyalimizi. Şöyle geçelim kenara doğru. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz sürüyor. Şu an İstanbul Köprüsü'ndeyiz. İstanbul'da Yavuz Sultan Osman Gazi'deyiz galiba. Şöyle sinyalimizi verelim. Sol aynamızı kontrol edelim. Tekrardan sinyalimizi verelim. Sağ tarafa doğru geçelim. Evet arkadaşlar, saatte 113 kilometreye şu an çıktık. Bu öbür otobüsler tabii ki daha hızlı ama bu otobüsler küçük olduğu için aradan kolayca sıyrılabiliyorsunuz. Bu anlamda güzel otobüsler. Şöyle sinyalimizi verelim, sağdan ayrılacağız. Keşke şu otobüsü geçebilsek ama geçemeyeceğiz gibi duruyor. Gönül isterdi ki şuradan şöyle bir makas atalım. Bir dakika, geçeceğiz mi ne? Ay, yanlışlıkla çarptık ya. Çarpmasaydık çok daha güzel olurdu. Arkadaşlar ben şu yokuşlarda falan önüne araç gelince çok fazla şey oluyor. Nasıl desem, çok fazla yavaşlamanız gerekiyor. Benim araba zaten oyunun başında verdiği kötü araba olduğu için de yavaşlayamıyorum. Yani yavaşlarsam hızlı kalkamıyorum. Tekrardan tekrardan hızlı hızlanamıyorum. Onun çok sıkıntı oluyor. Böyle hızlanmamaya çalışıyorum ama yavaşlamamaya çalışıyorum ama arkadaşlar olur açarım diyeceğim şimdi. Ama olur açarım diyeyim kalsın. Çünkü şey arkadaşlar, ismini unuttum ya. Telif gelmemesi için açmayacağım da. Normalde ben kendim giderken açıyorum da telif gelmesinden dolayı korkuyorum açıkçası biraz. Çünkü çok da bir şey bilmiyorum YouTube'da. Daha yeni başladım YouTube'a video çekmeye. Bu YouTube'un politikalarını falan da çok anlamıyorum. Ondan dolayı en böyle güvendiğim, kendime güvende hissettiğim şekilde videolarımı çekmeye çalışıyorum. Şöyle aslında şu polislerin arkasından girsek.
Polise çarptık, kötü oldu. Çok kötü oldu arkadaşlar. Polise çarptık. Fren yapamadım. Neyse. Bura olmamış gibi davranalım. Burayı saymayalım. Çünkü böyle olunca sıkıntı olur. Ben gerçekçi oynamaya çalışıyorum dedim. Az önce böyle çarpınca biraz garip oldu. Arkadaşlar keşke oyuna selektör gelse. Selektör gelse daha güzel olur bence. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Selektör gelirse şu olur yani. Öndeki arabanın özellikle çekilmesini sağlamak için selektör olsa daha güzel olur. Şimdi selektör olmadığı için böyle önde araba oluyor. Korna çalıyoruz ama korna da zaten bir kere bastıktan hemen sonra bir daha basamıyoruz. Onu yolcu dedi otobüste tuvalet yok mu? Yok kardeşim. Bizim otobüs fakir otobüsü. Fakir otobüs olduğundan dolayı şu anlık tuvaletimiz yok. Şöyle sola doğru sinyal verelim. Allah. Gene çarptık ya. Bugün kötü sürüyorum arkadaşlar. Şöyle sinyal verelim. Şu an 114 13 kilometre ile gidiyoruz. Yani güzel, hızımız iyi. Şöyle sola doğru sinyal verirsek. Şöyle sağa doğru geri sinyal verelim. Arkadaşlar otobüsün hızlı gitmesi güzel bir şey ama otobüs hızlı giderken de kontrollü olması iyi bir şey. Ben büyük otobüs aldığımda hangi otobüs daha kontrollü ve daha hızlı onu yazarsanız onu alalım diyorum. Hemen yorumlar aşağıda arkadaşlar. Oradan yazın. Ama arkadaşlar abone olup like atmayı da unutmayın. Allah, dönüş kaçırıyorduk. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü biz küçük bir kanalız. Küçük bir kanal olduğumuzdan dolayı YouTube çok da hiç önermiyor hatta videolarımızı. En azından biraz büyürsek, bildirimi de açarsak abone olduktan sonra en azından şu olur. Yani etkileşimimiz artar. Daha çok abone olup daha da büyütebiliriz kanalımızı hep beraber. Evet arkadaşlar. Yolculara sürekli söyleniyor fakir otobüs olduğundan dolayı. Koltuk arkası ekranı yok mu diyor. Maalesef yok. Keşke olsa, onu taktıracağım. Ama taktırdığımda da daha iyi bir otobüse taktırmak istiyorum. Ondan dolayı 40-50 bin civarı bir para biriktirip ikinci el pazarından bir otobüs almayı düşünüyorum.
Aslında amacım 100 bin biriktirmekti. Sonra dedim ne kadar erken alırsam daha bundan daha iyi bir otobüs, daha hızlı para kazanırım diye. 100 binden onu 50, 60'a, 40'a falan indirdim. Şimdi yeni bir dönüş yerimiz geliyor. Bundan sonra döneceğiz. Sinyalimizi verdik.
Varış noktasına ulaştınız.
Şöyle gelelim, yanaşalım. Peronun kendi yerimize. Şöyle. Arkadaşlar bence otogarları daha çok detaylandırabilirler. Allah, yanlış bir yere yanaşıyoruz. Daha çok detaylandırırlarsa daha iyi olmaz mı? Yorumlara yazın. Şöyle. Şöyle dümdüz yanaşırsak. Şöyle de kapılarımızı açalım. Evet, görüyorsunuz otobüs artık kahverengi olmuş. Çok kötü duruyor. Evet arkadaşlar, ceza yedik polise çarptığımız için gişelerde ve 588 lira aldık. Evet arkadaşlar, eskiden oyuna daha çok para veriyordu. Öyle daha güzeldi. 588 çok az. Yani az daha fazla para vermeye arttırırlarsa çok daha güzel olacak. Ama işte arttırmıyorlar keşke. Keşke arttırsalar daha güzel olacak. Daha eğlenceli hale gelecek oyun ama arttırmıyorlar. Görüyorsunuz. Ve hediyelerden bir hakkımız gelmiş. Bir altın çıkmış, alalım. Görevlerimize geldik. Görev tamamlandı diyelim. Şöyle bakalım ne kadar paramız var. 31.000 paramız var arkadaşlar. 31.000 parayla beraber şu an bir otobüs alamayız açıkçası. Şöyle satın ala geçelim galeriye. Arkadaşlar ben bu otobüsü almak istemiyorum. Bu çok kötü eski bir otobüs. Bu otobüsü düşündüm. Sonra dedim bu otobüs de kötü. Vermeye değmez diye düşündüm. Şöyle bakıyorum. Bu da kötü ama mecburen almam gerekiyor. Ondan dolayı arkadaşlar ben şu otobüste kararlaştırdım. Bu otobüsü almaya çalışacağım. 50.000 diyor. Baksanız arkadaşlar. Tempa ile Yutong arasındaki şu farka bakın. 48.000 fark var. Bunu otobüsten sonraki de hedefim arkadaşlar şu Setro'nun şu otobüsü veya Mercedes'in şu otobüsü olabilir.
Ama ben Turismo sevmiyorum. Travego almak istiyorum. Şundan almak istiyorum. Evet arkadaşlar, bundan sonraki otobüs, hedefimizdeki otobüs de bu. Ya öbüründen sonraki. Bu otobüs güzel duruyor. Evet arkadaşlar, şimdiki hedefimiz bu otobüs almak. Hemen bakalım pazara, belki vardır bu otobüsten. Hemen girelim ikinci el pazarına. İkinci el pazarını arayalım. Bak, 36 diyor. Şöyle bakalım biraz. Gezinelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, otobüsler çok pahalı. 28 bin demiş. Bu otobüsler 28 bin çok fazla. Görüyorsunuz. Bayağı pahalı. Bayağı bayağı pahalı hem de. Bir de arkadaşlar bunun üzerine 20 dakika olmasına rağmen pahalı. Kötü otobüs de yok gibi duruyor. Bir şöyle en başa gelelim tekrardan. En başa geri geldim. Satılmış arkadaşlar otobüs ya. Açıkçası bu otobüse kim şu an 90 bin veriyor? Çok merak ettim. Yani biraz enayilik gibi ya. Bir daha gelelim. Belki başka otobüs gösterir. Yok, aynı otobüs. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen abone olduktan sonra bildirim de açalım. Arkadaşlar biz küçük bir kanalız. Büyümek için sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Ondan dolayı lütfen aşağıdan hem abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayalım. İyi günler, sağlıcakla kalın.